Kaşkariko, Kaşkariko.
Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar. Günaydın Beste Hanım, günaydın.
Günaydın Yıldırım Bey, günaydın da günayalı bayağı bir oldu yalnız.
Ya sorma Beste ya, var
Hiç sormuyorum Yıldırım Bey, hiç sormuyorum.
ya bu beyanım durumları da ben tatlıya bağlamıştık diye düşünmüştüm.
Nedenmiş o?
Ya hani hepimiz insanız demiştik. Ünvanların, hitapların bir önemi yok demiştik, statülerin falan. Oluyor mu şimdi böyle Yıldırım bir falan ya?
Ne diyeyim? Yılda mı diyeyim? Yıldırım mı diyeyim? Ne diyeyim?
Senin pek tadın yok herhalde bugün. En iyisi mi ben şansımı zorlamayayım.
Evet, bence de. Bence de.
Önlüğümü giyerim, gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım. Bitti, nokta. Bak hele ne yapıyorsun ya orada?
Barista aranıyor ilanı veriyorum.
Yapma gözünü seveyim ya. Hani konuştuyduk onları Beste.
Onu işe iki saat geç kalmadan önce düşünecektin.
Ya tekrardan girmeyek vallahi o doktora ya Beste ya. Gözünü seveyim bak yarın sabah söz sekizde kapının önündeyim. Bir daha geç kalmak falan yok. Her gün sekizde kapının önündeyim ya. Vallahi diyorum bak. Ne olur Beste ya. Vallahi onları şey yapmayak ya.
Söz mü?
Söz.
Tamam, söz veriyorsan bir kereliğe mahsus görmezden geleceğim.
Ya ben sorma dedim. Gerçi sen de sormuyorum deyince muhabbet orada kesili kaldı da. Sabah sabah geldim.
Sormuyorum Yıldırım Bey. İlgilenmiyorum da merak da etmiyorum ayrıca. Kesin saçma sapan bir şeyler yaşamışsınızdır yine.
Allah Allah. Senin bu sabah harbiden tadın yok ya Beste.
Nasıl olsun ya? Daha biz siftah bile yapamadık.
Olur ya zamanla. Takma onu o kadar kafaya yani.
Nasıl takmayayım ya? Nasıl takmayayım? İşletmecisiyim ben bu kafenin. İş yapmıyorsa ortada kesin bir yanlış, bir eksik bir şeyler vardır diyeceğim de. Neyin yanlış, neyin eksik olduğu çok ortada.
Allah'ım ya. Ya Beste sen onu niye o kadar kafaya takıyorsun ki ya? Bırak o kadarını patron düşünsün ya. Hem çok çalışınca bize madalya mı veriyorlar sanki Beste? Duruyor işte ne güzel şurada ya. Habire iş güç olsa zaten harala gürele bir tempo, bir iş güç koştur koştur oradan oraya.
Tamam. Tamam. Ciddi bir şey söyleyeceğim. Biz, biz bu kafede Biz bu kafede çalışıyoruz. Farkındasınız değil mi?
Farkındayım ya. Yani tamam çalışıyor yani Beste de. Şimdi az müşteri de gelse, çok müşteri de gelse bize giren çıkan bir şey yok ki ya. Biz asgariden devam baba.
O üslup konusunda ben sizi uyarmamış mıydım?
Ha, uyarmıştınız Beste Hanım, affedersiniz.
Hem sen tutorial falan izleyecektin. Ne yaptın o işi? İzledin mi? Ne oldu?
Ya tutorial için var ya, tam ortamı kurdum yani. Başına oturdum, kuruldum.
Evet.
Yemeğimi de aldım. Ben bir şeyler izlerken bir şeyler yemeyi çok seviyorum Beste de.
Tamam.
Neyse tam karşısına geçtim, başlatacağım. Ya bir baktım internet paketim bitmiş ya. Ben de o gün çok çalışmaktan yorulmuşsun biliyor musun? Yani vallahi ya sorma Beste ya.
Yapma ya. Yapma ya.
Gözümü şöyle bir kapatayım dedim beş dakika. İçim geçmiş. Ben de vurdum kafayı yattım anasını satayım. Ne yapayım ya?
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Sendeki var ya şu gamsızlığın yüzde biri. Bak çok değil ha. Yüzde biri bende olsaydı benim bambaşka bir hayatım olurdu ya. İşletmeci olarak anlaştım diye yalan söylüyorsun. Sonra barista dahi olmadığın ortaya çıkıyor. Bir de üstüne utanmadan beni de yalanına dahil ediyorsun. Bir sözler, bir yeminler falan. Ben de safım ya. Hakikaten harbiden safım ben ya. Ben de inanıyorum. Senin gibi bir delinin aklına uyuyorum. Tamam hadi diyorum, idare ederiz diyorum. Şu hale bak ya. Herifçioğlu gitmiş, dönmüş, götünü yatmış, uyumuş. Kim yapacak bu kahveyi? Ha? Kim yapacak mochaccino'yu, macchiato'yu, latte'yi, piccolo'yu?
Ya ben yapacağım da.
Ee?
Ya aslında bir avans alabilsem hem şu internet paketi mevzunu çözerim. Hem de façaya bir şekil düzen veririm Beste ya. Cihangir'deyik sonuçta. Presentable olmak lazım yani.
Tamam.
Değil mi?
Tamam al şunu. Al şunu git. Paketini mi çözüyorsun, façanı mı düzeltiyorsun bilmiyorum ne yapıyorsun ama kahve öğrenme, yapmayı öğrenmeden gelme sakın buraya.
Beste ne oluyor ya? Al şunu falan.
Al.
Bakkalın çırağına sipariş mi veriyorsun Beste Hanım?
Ulan Yıldırım Bey, kasada beş kuruş para yok. Cebimdeki son paramı da çıkarıp bir de size veriyorum. Bir de üstüne nezaket gösteremediğim için özür dilerim yani.
Tamam ya tamam. Yani çok da şey yapmayalım. Ben şuradan şunu alayım şöyle. Bundan internet paket mevzunu çözerim. Façada beklesin şimdilik ya Beste.
Ay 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 ay.
Onu da sonra çözerim bir ara. Şunu
Um.
Ali sen ne yapıyorsun orada ya Beste? Kantratan bebeler gibi sabahtan beri gömüldük makineye ya.
Ne yapabiliriz diyor bakıyorum.
<laughs> Ne yapacak Beste ya? Duracak işte ne güzel şurada. Sohbet, muhabbet. Yoksa nasıl geçecek zaman?
Onu demiyorum.
Neyi diyorsun Beste?
Kafeye nasıl müşteri çekebiliriz onu araştırıyorum müsaadenle.
E, çıkayım bağırayım istiyorsan Beste.
Nasıl?
Gel vatandaş gel gel gel. Kahvenin ası burada. İçen bir de açıyor vatandaş gel. Kalbe, beyne, zihne, göze hepsine iyi geliyor vatandaş.
Ay bir dur.
Param olsa da ben alsam, paran olsa da sen alsan.
Rezil ediyorsun, insanlar bize bakıyor.
Kaşkariko Kafe, kahvenin bir numaralı adresi, muhabbetin kralı Kaşkariko.
Sus. Ama sus sus sus. Pazar yerine çevirdin ya kafeyi.
Ya var ya, az mı tezgah tuttuk lan biz zamanında?
Pazarcılık da mı yaptın sen?
Her yol var derken bizde boş yapmıyorduk Beste Hanım niye?
Tamam neyse. Hadi tamam oyalama beni. Bir ton işim var burada.
Uyalamadı ya. Sen ne yapak diyorsun peki o zaman Beste?
Kahve tadım günü mü organize etsek acaba diyorum.
Kahve tanım günü ne ya?
Böyle şarap tadımı gibi. İşte sosyal medyada oluyor ya bir etkinlik oluşturuyorlar falan.
Şarap.
Biz de öyle sosyal medyada bir etkinlik oluştururuz. Şöyle bizim kafenin önündeki masalardan birine bir fotoblok bastırırız. Böyle Kaşkariko tadım günü yazar. Bizim espresso bardaklarında da böyle küçük küçük kahve çeşitlerimizi denetiriz işte insanlara.
Sen kafayı mı yedin Beste ya?
Niye? Çok güzel fikir bence.
Lan nesi güzel fikir bunun ya. Kim yapacak arkadaş o kadar kahveyi ya?
Sen!
Ya benim de kontörüm yok diyorum sana Beste, ben gidip internet paketi alacağım da sonra tutorial'i izleyip onu öğreneceğim de gelip ondan sonra onu burada yapacağım da var ya. Oo, ölme eşeğim ölme yani ya.
Siz her konuştuğunuzda ben de tam olarak işte bunu söylüyorum kendi kendime.
Neyi söylüyorsun Beste kendi kendine?
Ölme eşeğim ölme diyorum yani. Nasıl olacak bu işler diyorum, bu kahveler, bu üslup. Girdik bir yola ama sonumuz hayır hiç değil diyorum.
Beste ben çözeceğim dedim mi çözerim ya. Çok da şey yapmayalım o kadar ya. Benim adım Yıldırım. Yılmam Yıldırım. Barista Yıldırım.
İyi bakalım madem. Göreceğiz barista Yıldırım mademse. Yalnız hatırlatırım. İki günüm var ha.
Ha.
Hı hı.
Ya Beste onu beş gün falan mı yapsak en azından ya?
Hayır. Hayır.
Baristalık kolay iş değil. Sen de biliyorsun ya. Hem öyle olsa sen yapardın.
İki gün.
İki diyorsun yani.
İki.
Bak Beste, tek oda değil ya. Tek oda değil ha Beste. Ya bu yamyamlar batırır seni ya. Tadem madem anlamaz millet bizim ya. Sen öyle bir şey yaparsan ne olur biliyor musun Beste? Birazcık onun tadına bakayım derler. Birazcık şunun tadına bakayım. Birazcık da şunun tadına bakayım der. Yarım dakikada iki litre kahve içer bunlar ya. Vallahi billahi ya. Ondan sonra alışverişler mi? Ee, hop adios. Paketus ilerliyoruz. Para mara yok.
Bu da doğru.
Bu da doğru tabi. Bak bizim mahallede bir Neco vardı. Salyangoz Neco. Bak bu herif tek başına koca marketi yedi bitirdi ya. Birazcık aynı misal sucuk alayım, birazcık kaşar alayım, birazcık zeytin alayım diye böyle böyle herif bir sene beslendi ya. Bir sene herif böyle yaşadı ya Beste.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Yani sene böyle tadım madım organizasyonu falan kaldı mı bunlar ya? Görüyor musun hiç etrafta böyle şeyler? Görmüyorsun değil mi? Niye biliyor musun? Hep bu salyangoz Neco'nun bok yemesi işte.
Ay tamam, tamam. Bir salyangoz Neco'muz eksikti zaten tam şu anda. Ne yapacağız ki o zaman yani? Reklam veremeyiz, öyle bir bütçemiz yok. Tadım yaptıramayız, bir baristamız yok.
Ne yapsak ki ya?
Açılış partisi mi versek acaba ya?
Parti mi?
Ha.
Parti güzel fikir aslında ha Beste.
Bence de.
Kızlar mızlar falan. Dide'yi çağırırız bir tane de. On numara ortam kopar gider valla. Unçak unçak tıs tıs tıs. Unçak unçak tıs tıs tıs.
Yok, yok tamam. Ee, ben hemen vazgeçtim bu fikirden. Bu işlemeyecek, çalışmaz bu. Olmaz.
Ya parti güzel fikirdi aslında Beste ya var ya.
Ha, yok, yok, yok.
Parti iyi olurdu ya.
Yok, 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 iptal. Çalışmaz o.
Ne yapacağız o zaman ya? Ne yapsak? Canlı müzik.
Efendim?
Canlı müzik diyorum, canlı müzik ya. Biz var ya şurada bir canlı müzik yapsak ne kadar müşteri çekerik belli değil ha Beste.
Güzel fikir aslında ha.
He, güzel fikir tabii ya. Bizi biz salımız sever eğlenceyi ya.
Aynen.
Verecek müziği, verecek coşkuyu ya. Düğün ortamı gibi anladın mı?
Yani çok güzel fikir. Güzel olmasına da öyle bir paramız yok bizim diyorum.
He.
Yani ne, neyle karşılayacağız ki müzisyeni? Bir jazz band bile üç kişiden aşağı gelmez.
Ne caz band'i ya? Caz band falan yok Beste. Biz yapacağız.
Biz mi?
He, biz yapacağız.
Yani saçmalama canım. Her şeyi yaptık, her şeyimiz tas tamam oldu da bir canlı müziğimiz eksik kalmıştı.
Ya Beste Allah aşkına ya. Yapan sanki çok bildiğinden ne yapıyor ya? Biz de yapacağız işte.
Aa, o da doğru. Nasıl unuturum ben? Yani kahve yapmayı bilmeyen barista varsa enstrüman çalmayı bilmeyen müzisyen <laughs> neden olmasın yani, değil mi? Hatta sen hiç yorulma, ben seni tamamlayayım. Sizin mahallede bir eleman var değil mi? Böyle düğün dernek hesabı oralarda ek iş yapıyor. Çalıyor bir şeyler, fena da çalmıyor yani. Hem de böyle şey makara çocuk falan filan, ona getireceksin değil mi?
Ya onu değil, yani o da var da. Yani Sipsi Tayfun'un yevmiyesi nereden baksan beş yüz lira olmuştur yani. Onu getirmek zor olur yani.
Sipsi Tayfun kim ya?
Mahalleden arkadaş işte. Düğünlerde sipsi çalıyor.
Sipsi.
He, sipsi.
Kim düğününde Sipsi çaldırır ki ya?
Öyle deme ya. Sevdalısı çoktur sipsinin. Tabii.
Biz nasıl yapacağız bu canlı müziği peki? Ben anlamadım onu.
Ya Beste neyi nasıl yapacak ya? Çalacak, söyleyecek işte ya. Sanki bilet mi kesecek arkadaş ya? Bir Beste bilet mi kesecek ya? Yandan yüz liraya satarız onu ha.
Ben asla şarkı söyleyemem yani.
Sen.
Şu sesime bak, hiç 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 hiç, hiç ısrar etme. Israr edecek gibi bir bakışın var. Ee, hiç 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 ben asla şarkı söyleyemem. Hiç beceremem, kotaramam yani.
Ya
Duralım orada o yüzden ee, ee, yani.
Beste bak sen delisin herhalde ya. Senin var ya, sendeki şu ses bende olacak, bir şey söyleyeyim mi? Ben bu müzik piyasasının anasını ağlatırım, içinden geçerim ha.
Yok artık ya, öyle mi diyorsun?
Vallahi diyorum ya. Ben bu sesten biraz anlıyorsam sendeki ses var ya bambaşka bir seviye ya. Böyle nadir bulunanlardan, her yerde olmayanlardan. Şöyle bir farklı bir tınısı var yani.
Yok be, yok be, yok ya.
Kulağa, vallahi diyorum bak kulağa tatlı geliyor ya.
Ne yaptın? Hayır, hayır, yok ben söyleyemem. Yani geçmişte okul müsamerelerinde falan söylemiştim var, hep bana söyletirlerdi hatta böyle şey baş şarkıcı olarak.
Söylen ya. Ha, tamam işte.
Sonra lisede falan deniz kenarında gitar eşliğinde de falan hep ben çıkış yapıyordum.
Ama tecrüben de var işte. Güzel.
A- ama çok oldu yani, çok yıllar geçti üstünden.
Ya Beste sen merak etme o tarafları ya. Sen arkadan beni takip et yeter ya. Ne diyorlardı ona ya? Arkadan destek veriyor ya hani aralarda o kaçınca sesi.
Koro mu?
Ne korosu Beste ya? Bir iki kişi, öyle çok kişi değil ya.
Her şey back vokal mi? Onu diyorsun.
Back vokali diyorum işte Beste. Sen arkadan bana back vokali olarak takip et beni yeter ya.
Ne söyleyeceğiz peki?
İşte lazım olur.
Um,
Mis.
kesin Summertime'la başlayalım, tamam mı? Böyle Summertime'la başlayalım. Ondan sonra da Peggy Lee Fever aşırı yakışır, tamam mı?
Summertime.
Bir Fever patlatırız.
Fever.
Sonra da Ella Fitzgerald tabii ki ya. Round Midnight ne estiririz var ya, bayılırım, müthiş bir şarkı ya. Üç, dördüncü ne olsun?
Nasıl unuturum? Nasıl unutursun ya? Amy. Tabii ki Amy ya.
Amy mi?
Amy'den Someone to Watch Over Me.
Amy'yi biliyorum Beste. Hiç bunu.
Ah. Kıza da yazık oldu ya. Hep böyle bir buruluyorum. Gencecik yaşında. Onu o yüzden bir yad etmeliyiz. Hakkıyla, layığıyla böyle bir anmalıyız.
Öldü mü o ya?
Rahmetli oldu.
Tanrı onu kutsasın Beste ya. İşi bol olsun ya valla.
Rahmetli oldu. Ee, başka? Hiç söylemiyorsun ya. Billie diyeceksin değil mi? Billie. Billie Holiday diyecektin.
Ne bilisi ya.
Billie Holiday'den Crazy He Calls Me. Ay var ya, efsane ya. Böyle böyle bir pozitif vibe'da, good vibe'da, böyle jazz session havasında bir şeyler yani. Ne diyorsun? Süper olmaz mı? Aşırı heyecanlandım. Ay yaparız değil mi ya? Yaparız değil mi? Çok heyecanlandım. Ben yerimde duramıyorum.
Yaparık tabii ya. Hem de kralını yaparık canlı müziğin ya.
Ay, öyle mi diyorsun?
Cihangirli canlı müzik neymiş görür Beste. İnsanların kulaklarının pasını silerik hem de ya. Cihangir'den sonra baktık iyi gidiyor. Komple İstanbul'a canlı müzik yaparık ya.
Sahne almak gibi mi diyorsun?
He, sahne almak gibi. Sen orada Summertime mi falan bir şeyler derken ben hesapladım yani kafamda bir şeyler. Ben de ora akışı bana bırak, güven bana.
You give me fever, na, na, na.
Çıktım geldim yanına, ne Beste'nin ne yanına.
Bu kahveler boşuna, ne bu kahveler boşuna.
Kaşkariko, Kaşkariko,
Kaşkariko, Kaşkariko, Kaşkariko. Cappuccino, babycino, macchiato, lattesi.
Kahvenin efendisi,
Lezzetin ta kendisi, Kaşkariko.